İyi akşamlar. E, Arçelik günlük grafik. Şimdi e, geçen haftalardan beri de aynı yere bakıyoruz aslında. Bayağı da uzun bir zaman olmaya başladı. Yani bir ayı geçtik burada bu alanda. Şöyle biraz büyüteyim, göstereyim. Bakın önce sekiz ile izledik. sekiz ortalamasıyla yukarıdaki direnci izledik. otuz üç altmış direncini. Daha sonra o biraz daha böyle yirmi güne doğru destek aldı. O yirmi gün desteğini izledik. Alımlar geldi on yedi Ağustos'ta. Ben bakın şunu söyleyeyim kişisel olarak ben o gördüm yani on yedi Ağustos'ta alımları. Hemen bir gün sonra on altı Ağustos'ta videoyu çektim. on yedi Ağustos'ta otuz üç elli sekizin üstünde çok kaliteli bir böyle hacimli bir alım geldi orada. Açıkçası şunu düşündüm. Herhalde Arçelik otuz beş elli sekize doğru ufak ufak yola çıkacak diye düşündüm. Çünkü piyasa burayı gördü aslında. Yani otuz üç elli kısmını gördü. E, gün içi daha böyle geç, sabah erken de yanlış hatırlamıyorsam açılışla beraber yürüdü üstüne Arçelik o kısmın. İşte hep söylüyoruz, bir pullback ihtimali her zaman vardır. E, orayı birileri satış fırsatı gördü. Ayın e, hemen ertesi günü on sekizinde büyük bir satış baskısı yedi. Bir haber neticesi mi? Ben onu bilemem. Yani onu bilmiyorum. Bir şey mi oldu? Bakmadım da, ilgilenmedim de. E, ama burada yirmi üç sene yani otuz iki yetmiş ikiye tekrar geldi, destek aldı. Daralma devam ediyor bu durumda Arçelik'te. Yani bir kopma olmadı bu daralmadan. E, bu otuz iki takip edilebilir. otuz iki elli kısmı takip edilebilir destek olarak. En kısa vade için konuşuyorum. Tabii şey de takip edilir. Yani otuz iki otuz bir doksan civarları da takip edilir. En alttaki ortalama o. Şimdi bakın burada otuz iki elli var. Altta böyle çok ara bir destek aramayın. Ya da doğrudan otuz bir doksan. elli gün ortalaması. Bu takip edilebilecek bir alan. otuz bir doksan ve otuz iki buçuk. otuz iki buçuk yani çok kısa böyle bir işleme girdim çıktım paramın vadesi var falan filan diyen varsa onlar için belki biraz daha makul olabilir. Onu da söyleyeyim. Hani en nihayetinde otuz bir doksan kırılmadan e, bir düşüş trendi başladı demek de biraz böyle çok şey olur. Çok hızlı bir karar olur bir bakıma. O yüzden bu kısım önemli destek olarak. E, aşağıda tepkiyi verdiği yer yirmi sekiz. O en son bakılacak alan. Yani majör hat olarak yirmi sekiz kırılıyorsa o biraz daha e, kuşkuculuğa neden olur açıkçası. Yani bu düşüş sürer mi diye yirmi sekiz seksen kırılıyorsa yani ben olsam öyle düşünürüm. Yani yeni bir dip derim. Yeni bir dip varsa da orada tedirginlik duyarım. Kendi adıma söylüyorum. Yani hacim, satış hacimleri biraz fazla oldu. Demek ki e, diyorum ya işte bir, bir piyasa var. E, otuz iki civarlarını böyle biraz mal boşaltıyor burada. E, ben öyle yorumladım bunu. kırk dokuz R S I <clears throat> ellinin altına ufakça girdik e, R S I'da. Şu an için böyle çok sevimsiz demem ama biraz böyle satış momentumu olduğu için ağzı açık. Aslında elli şey, e, bu kırk kırk beş elli beş arası hep söylüyorum. O bir denge alanı olarak düşünülebilir. Hani o bakımdan puan olarak sorun değil de böyle biraz böyle kafa aşağı bakıyor. O sıkıntılı. M A C D sat keseli burada dokuz sekiz Ağustos'ta, yani şu kısımda tam fiyatta alırsak otuz üç lirada sat kesmişti. E, o da devam ediyor. Ama hani şunu da görüyoruz. Burada sat kesmesine rağmen M A C D R S I negatif bir durumda olmasına rağmen aşağı yönünde bir fiyat hareketi yok. Yani henüz şimdiye kadar en azından böyle bir fiyat hareketi oluşmadı. Ha, bu da olumlu. Yani böyle patır kütür e, diyorum ya, tamam otuz üç buçukta falan sattılar, böyle orada hızlı getirdiler. otuz ikide böyle mal boşaltılıyor. Birileri böyle çok fazla piyasa istekli davranmıyor bir türlü Arçelik için. Ama altına da gitmiyorsa e, herkes birbirine bakıyordur işte. Yani bir herkesin kafasında bir muhtemelen vardır bir destek noktası, bir stop noktası olabilir. Herkes orayı bekliyordur. Kırılım ne tarafı olacak? Mesele bundan ibaret Arçelik için. Herkese iyi akşamlar.